Sizler de evde bayatlamış çikolatalarınızı, gofretlerinizi ve bisküvilerinizi değerlendirmek istiyorsanız ev yapımı dondurma tarifime bekliyorum. Haydi geçelim videoma. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte çikolatalı dondurma tarifi yapacağız.
Ve çok basit. Malzemelerimizi sayalım. Biraz kremamızı koyacağız.
Bir tane sütümüzü koyacağız. Bir tane de çikolata ihtiyacımız var.
Ve Berk'in yiyip yarım bıraktığı çikolatamız. Sizler de evde yarım kalan çikolatalarınız, bayatlayan çikolatalarınızla çok güzel çikolatalı dondurma tarifi yapabilirsiniz.
Hadi geçelim.
Evet, şimdi arkadaşlar elimizdeki çikolatamızı paketinden çıkarttık.
Anne bölelim mi onu?
İsterseniz çatalla, isterseniz elinizle bu şekilde ezdirebilirsiniz.
Bölebilirsiniz.
Parçalı olsa da olur, sıkıntı yok. Bu şekilde ezdiriyoruz ve kabımızın içine koyacağız. Önemli olan evde yarım kalmış çikolatamız, bisküvimizde içine birazcık bal ve e, biraz çikolata, yine sürme çikolata koyabiliriz. Onunla çok güzel bir dondurma yapmış olacağız. Hem çikolatalarımız değerlenecek hem de bu yaz sıcağında güzel bir dondurma yapacağız.
Bir, bir de limonata yapacağız. Ama başka bir zaman. Değil mi anne?
Evet, limonatamızı daha önce paylaştık, yapmıştık.
Ama bir kez daha yapacağız.
Şimdi bu, bu kadar parçaladığımız çikolatalarımızı
Yeter. Anne yere düştü bir tane, ben gördüm.
bu şekilde parçaladık ve yine kabımızın içerisine atıyoruz.
Attık.
Ve yarım bardak sütümüz var arkadaşlar.
Döküyorum ben.
Dök anneciğim yarım bardak sütümüzü.
<laughs> Çok güzel bir şey oldu.
Ve biraz daha kremamızdan sıkacağız.
Krema. Yeter mi anne?
Biraz daha sık anneciğim. Tamam.
Yeter.
Şimdi bu karışımı güzelce şöyle çatalla karıştırıyoruz.
Karıştırıyoruz.
Blender kullanmaya gerek yok. Zaten e, amacımız çikolatalı bir dondurma yapmak.
Dondurma yapacağız.
Çikolatamızı kullandık.
İlk, ilk defa deniyorum.
Ve yine dondurma kaplarımıza bu şekilde,
Döküyoruz. Anne aynı çilekli dondurma gibi oldu.
evet, şöyle
Ne güzel be çilek.
parçacıklarını koyarak,
Çilekli dondurma gibi aynısı oldu.
evet anneciğim, Parçacıkları yine koyarak bu şekilde bütün kaplarımıza dolduruyoruz. Ve şimdi
Kaplarımızı koyacağız.
saplarını güzelce batırıyoruz.
Dur anne. Hangisiydi anne? Buraya mıydı?
İstediğine batırabilirsin.
Dur şöyle yaptım ben. Aldım bu arada çok çıkmadı. Dur yani dur. Şunu şöyle döndüreceğiz.
Bu şekilde batırdık ve şimdi buzdolabına atacağız.
Çok çok çıkmadı.
Dondurmamız donduktan sonra tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, dört saatin sonunda dondurmalarımızı çıkarttık. Ben önden biraz suya tuttum. Ve gördüğünüz gibi dondurmalarımız muhteşem görünüyor. Sizler de evde kalan gofret, çikolata, bisküvinizle bu tarifi kolayca yapabilirsiniz. Hem evde kalmış bayatlamış gofretleriniz, bisküvileriniz değerlenmiş olur. Hem de çocuklarınız dondurma yemiş olur. Kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.